Evet. Hoş geldiniz Tuba Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kitapta siz de yazdığınız için aslında ev sahibi, siz de ev sahibisiniz.
Değil mi? Öyle oluyor.
Evet, hayırlı olsun Anneme ve Kızıma kitabı, Ömür Hanım'ın dördüncü kitabı ve yine kız çocuklarının sosyal sorumluluğu.
Evet, ellerine sağlık gerçekten yani. Kalbine sağlık, düşüncene sağlık. Aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok değerli böyle bir şeyin içinde olmak. Çok teşekkür ederim böyle bir fırsatı bana verdiğin için. Ne demek? Yani kızlar ve anneleri çok hassas bir konu ve çok da kolay olmadı benim için yazmak aslında.
Yanıma gelsene, elin giriyor. Gel yanıma.
Üzerine bayağı düşündüğümü hatırlıyorum. Bayağı da oldu.
Evet.
Ama çok hani okumaktan da zevk aldığım bir kitap oldu. Yani elime geçtiği anda hani herkesin hikayesini okumayı çok sevdim.
Hı hı.
Amacı çok güzel. Kalbi çok güzel bir kitap.
Ömür Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Gecelerde bile çok görmediğimiz Tuba Hanım hem kitabınızı yazdı hem de bugün burada.
Ne mutlu bana. Geldiği için çok mutluyum. Gelmesini çok arzu ettim. Aslında bu tarihin olması için de ortak tarihi bulmak için de bir mücadele verdik gerçekten.
Evet.
Ben şunu da söyleyeyim. Bu kitap fikri, yani anneme ve kızıma projesi oluştuğunda benim ilk aklıma düşen isim ve olmasını gönülden istediğim kişi Tuğba'ydı.
Ya teşekkür ederim, bilmiyordum.
Aha. Özel nedeni?
Hem şahane bir anne olması en başta, yüreğinin güzelliği zaten yüzüne yansıyor.
Çok öne gitme.
Güzel enerjisiyle, güzel kalbiyle bu kitabın içinde olmasını ve gerçekten çocuklara o güzel duygunun geçeceğine inandım. Ve olduğu için çok mutluyum.
Harika. Neler söyleyeceksiniz bu sözler için Tuba Hanım?
Ay çok çok duygulandım.
<laughs>
Hani.
Ben o zaman hemen sizin mektubunuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl bir duygu var içerisinde? Yazarken nelere dikkat ettiniz?
Tamam.